Burak, ben evimdeyim ve güvendeyim. Sen de evinde misin?
Kardeşim, mesajını aldım. Ben evimdeyim. Sercan abi, sen de sağlığın için evinde misin?
Burak kardeşim, mesajını aldım. Evimdeyim ve güvendeyim. Tato, sen de evinde misin? Güvende misin?
Mesajını aldım. Evimdeyim, güvendeyim. Kenan, sen evinde misin?
Kadir, mesajını aldım. Ben de evimdeyim, güvendeyim. Esat Hoca, sen de evinde ve güvende misin?
Kadir, ben evimdeyim ve güvendeyim. Sen de evinde misin?
Mizgin, ben evimde, güvendeyim. Sen de evinde misin?
Veysi abi, ben evimde ve güvendeyim. Sen de evinde misin?
Ufuk, ben evimdeyim ve güvendeyim. Sen halkımız için görev başında mısın?
Biz de sağlık çalışanları olarak sizin sağlığınız için hastanelerde nöbetteyiz. Siz de kendi sağlığınız için lütfen çok acil olmadıkça evinizden çıkmayın. Tüm Beşiktaşlılar evinde ve güvende. Sen de güvende misin?